Ne bileyim. Abi bu sağ, buradaki sağ kola şey yapar mı Sinan bu?
Yapar yapar abi.
Ha, değil mi? Yoksa sen sizi bunu.
Yok. Oralar zaten önemli noktalar orası.
Evet tamam.
Her gün başka bir bölgeye atacağız.
Tamam. İnşallah Rahman. Vallahi rahatlama var. İnşallah. Şimdi şey insanlar.
Kolunu falan yani canlatmandan belli abi zaten rahatlaman.
Rahat, yani bu rahat. Bunda aşırı derecede rahatlama var. Bunda buna göre bunda hiçbir şey yok değil.
Evet.
Şimdi bu buna göre arıza değil. Sağ buna göre sola göre arıza değil.
Evet. Yani normalde sol taraftaydı değil mi Arıza abla?
Evet soldaydı. Sağda da vardı ama da hani o kadar değil yani.
Evet.
İstediğiniz zaman mesela alabilir mi? Şimdi bir gitmedi ama başına. Hiç dokunmadan rahatlıkla me mesele gelir. Bugün kaldırdım ama burada hem de damarımı şişti bu dişi biraz gitmiş. Ya bu e, hacamatı kimse yani hiç mi kimse bilmemiş?